Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün avcıyı, Tosun'u ve e, hançeri aldım ama hançer önden gitti. Tosun arkada kaldı. Daha gelemedi. Bulamıyorum ben de onu. İnşallah bizi bulur. Zibidi ya çiftliğe geçer tekrardan, bilemiyorum. İnşallah gelir. Hançer ön, önde biliyorsunuz, hançer durmuyor. Ya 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 ah ah ah. Ben kısa yol yapmıştım arkadaşlar. Onlar Pınar'a doğru iniyordu. Ben dedim hani kısa yol yapayım, şöyle dereye doğru ineyim. Onlar benden hızlı biliyorsunuz. Ee, o arada e, bağırdım çağırdım. Avcı geldi ama Tosun daha gelmedi. Bakacağız. Kimmiş avcı o? Hançeri gördü arkadaşlar, tanıyamadı ama hançere hırlıyor. Kim oğlum ha? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oğlum ha? Ha oğlum ha? Kimmiş oğlum? Avcı yanından mı lan hançer? Doğru söyle. He, beni uğraştırma avcı. Bak <laughs> kaçıyor diye koşuyor. Vallahi bağırıyorum avcı diyorum ya, Tosun Tosun. Tosun'a bağırıyorum ediyorum ama ya çiftliğe geri döndü arkadaşlar. Ya ne oldu bilmiyorum, ya da hançerin yanlarında bir yerde olabilir. İnşallah öyledir. Arkadaşlar hançeri yakaladım, bakın şimdi. Bakın şimdi bak. Bak. Uçtu. <laughs> Vay zibidi vay. Vallahi hançerin yüzünden Tosunu da fazla bekleyemedim herhalde. Ya orada bir şey takıldı kaldı ya da çiftliğe doğru gitti arkadaşlar. Tükettin beni hançer, tükettin beni. Vallahi tükettin beni. Anam bir solukta çöplüğü buluyor ya lan. Ulan iki dakika dur lan yanımda lan. Uça uça geliyor arkadaş. Bir de Tosun gelseydi inşallah çöplü şey çiftliğe geçmiştir ya. Bizi gördüler. Çöplükte köpek kaynıyor arkadaşlar. Oh, bizimkiler şuraya aşağı doğru indiler. Yukarı daha çok kaynıyor. Evet, bir tane köpeğe denk gelmiş hançer. O da totlu. Herhalde sahip. Ağır köpekler falan olabilir. Avcıya bak, avcıya bak. <laughs> Korkmuyor da düz. Karşı dolu.
Tosun da gelseydi Tosun coştururlardı burayı. Bayağı bir köpek atmışlar arkadaşlar. Vallahi. Karizma çocuk. Çıldırıyor şurada, çıldırıyor. <laughs> Tabii <laughs> hançer dişi köpek derdinde. <laughs> Kahverengi var. <laughs> Vay zibidi var. Herhalde kızan var herhalde arkadaşlar yine. Bir bakalım. Yoksa bu kadar köpek bir arada. Yüzde yüz kızan var arkadaşlar. Bu kadar köpek bir arada durmaz kolay kolay. Bir de geziyorlar sürekli, bakın. Evet. Şuna bakın, şuna şuna. Gel küçük küçük küçük. Gel gel. Kafe. Gel kız. Kız mısın erkek misin? Yüzde yüz kızan var arkadaşlar. Bakın bunlar tot, totlu sahipli kızana gidiyorlar. Kızan kızan var. Küçük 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 küçük. Dişi arkadaşlar bu. Burada fazla durmak da istemiyorum çünkü Tosunu merak ediyorum arkadaşlar. Acaba çiftliğe döndü mü dönmedi mi? <laughs> Zor, zorla zorla atlamaya çalışıyor. Köpekler bayağı aşağıda duruyor arkadaşlar. Bu tarafa yaklaşmıyorlar. Dürzüler. Ben genellikle benden kaçıyorlar arkadaşlar. Bir de e, dişi kızan kaçınca onlar da mecbur kaçıyorlar. Ulan hançer, ulan hançer. Ama bakın sana arkadaşlar bir sürü ya. Vallahi.
İşte köpekten korkan arkadaşlar için de güzel bir video arkadaşlar. Ne kadar sakin ve e, özgüvenli olursanız e, o köpeklere size karşı e, tetikleyecek bir şey bulamazlar yani kendilerinde. Hançer bir tanesini sıkıştırdı arkadaşlar. Deminden çok böyle hüllele, hülleleyen vardı ya, üstüne giden vardı ya. Onu sıkıştırdı. İşte burada bir drone olacak arkadaşlar. Salıvereceğin drone'u. Ondan sonra bakın izlenmeye siz. Şimdi resmen saklana saklana video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü kaçıyorlar. Bak kendi aralarında da kavga edecekler herhalde. Hançer orada. Hançer bayağı yaklaştı arkadaşlar da. Ha vallahi koşuyorlar. Hop! Ay! Hayır! Hey! Hançerin duruşa bakın maşallah. Maşallah benim oğluma. Ay! Boş yok. Vallahi maşallah hançer zımba gibi durdu. Evet bir de işiyor. Ay maşallah benim oğluma. Gel hançer. Gel oğlum gel, kalabalık gel. Ne kadar da erkeklik olsa da kalabalık orası, gel. <laughs> Gel oğlum gel hançer. Gel gel gel. Şimdi orası ekipleşmiş arkadaşlar. Ne kadar da olsa dışarıdan gelen hayvanı biliyorlar. Ama maşallah hançerin duruşu yetiyor yani. Bak bir de kazınıyor hançer. Aferin benim oğluma. Aferin benim paşama. Arkadaşlar bir taşın üstünde duruyor bu fatan. Dengem bozuluyor, kusuruma bakmayın. Çekebilmek için. Biraz daha yaklaşayım şöyle. Şöyle biraz daha yaklaştım arkadaşlar.
Şu bir tane geliyor bak bu tarafa arkadaşlar. O biraz müzümsüz olabilir. Yok. Evet, ufak tefek duruyor arkadaşlar. Bakın şu kahverengi gibi. Genelde öyle şeyler, köpekler ortalığı bozarlar biliyorsunuz. Aynı korsan gibi düşünün. Bakın kuyruğu muyruğu da hep aynı. Dürzünün. İşte biraz da köpek de biraz da akıllı olacak arkadaşlar. Şimdi o kadar köpeğin arasında bakın. Hançer aferin benim paşama. Heh. Yeri geldi mi de gelmeyi bilecek yani, ama o kadar köpeğin arasına da zımba gibi durması vallahi mükemmeldi yani. Maşallah. Bir de kazındı. Aferin benim paşama lan. Kazınmayı biliyorsunuz arkadaşlar. Kazınma bildiğiniz meydan okumadır yani. Vallahi arkadaşlar elimden geleni yapıyorum. E dediğim gibi bir drone muron olsaydı şimdi tepelerinde dört dörtlük çekerdim. Ama saklana saklana, çünkü benden kaçıyorlar. Ben gittikçe onlar kaçıyorlar. Ha, korktuklarından değil ama işte uzaklaşmak istiyorlar yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Aslan parçası lan, aslan parçası lan. Aferin benim bacıma lan. Şuna bak, hemen hemen tetikte arkadaşlar, hemen. Ne demiş oğlum? Hançer. Ta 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 ta. Oğlum. Aferin benim paşama. İnşallah Tosun da çiftliğe gelmiştir arkadaşlar. Ee, onu da inşallah kaybetmek. Babişko. Aslan parçası. Aferin sana, gel. Arkadaşlar bu kadar emeğe karşılık bir beğeni. Lütfen. Arkadaşlar çiftliğe geldik. Şu anda bir Tosun'a bakacağım. Gel, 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 gel. Tosun, Tosun, Tosun. Arkadaşlar Tosun yok gibi. Nasıl edecek? Lan arkadaş. Ha orada, orada, orada. Gel, gel. Gel Tosun, gel, gel. Aferin benim bacıma, gel. Gel, dışarıdaymış, iyi. Kurtardık. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu tarz güzel videoların devamı için sadece bir beğeni arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.